Çorap, yüzük ve lastik izleri bu damar felaketinin başlangıcıdır. Bir hafta önce şişirilmiş bir balonu hayal edin. Ne kadar sağlamdır? Kan ve lenf damarlarınızda biriktiğinde tansiyon yükselir, damar duvarları gerilir ve o balona benzer hale gelir. Aynı derecede zayıf ve kırılgandır. Bir tansiyon sıçraması ve felaket yaşanabilir. Bu durumda yüksek tansiyon belirtileri artar, ödemler çoğalır, bacaklarda ağırlık, baş ağrıları şiddetlenir, felç riski yükselir. Damarları acilen rahatlatmak, güçlendirmek, kan dolaşımını iyileştirmek ve vücudun dokulardaki fazla sıvıyı atmasına yardımcı olmak gerekir. İşte size yardımcı olacak üç basit öneri. Birincisi, daha az tuz ve daha fazla potasyum. Bu muz, kuru kayısı ve ıspanakta bulunur. İkincisi, her kırk ila altmış dakikada hareket edin. Her saat on ila on beş dakikalık kısa bir yürüyüş bile toplardamar dönüşünü aktive ederek damarlardaki yükü azaltır. Üçüncüsü, gün boyunca suyu küçük yudumlarla için. Bu, metabolizmayı ve böbreklerin çalışmasını iyileştirir, vücudun fazla sıvıyı nazikçe atmasına yardımcı olur. Bu önerilere damarların kapsamlı şekilde onarılmasına yönelik planı ekleyin ve ödem ile tansiyon dalgalanmalarını unutun. Sizin için damar felaketini önleyecek ayrıntılı bir plan hazırladım. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.